Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'ndan paylaşımlar getirdim sizler için. Güzel kızımızın yaz görüntüleri ve muhteşem kareler, sevdiği yerlerden görüntüler kanalımda yerleştiriyorum sizler için. Evet arkadaşlar, şu karelerde Huzursuzluk Livaneli kitabı biliyorsunuz Sıla Türkoğlu çok seviyor. Yakın arkadaşı Berrin Demirkaya ile küçük bir diyelim piknikte çektikleri muhteşem görüntüler, kareler. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz yarın Sıla Türkoğlu ve Evrim Alasya Show TV ekranlarında konuk olacaklar ve soruları cevaplayacaklar. Sürprizler var. Hepsi yayımlanacak benim kanalımda. Bunu